Merhaba sevgili seyircilerimiz, Karikatürün ABC'si programına çok hoş geldiniz. Bugün biz yine geçen defalar gibi portre karikatürünü çalışırız. Hemen hatırlatayım ki önceden biz kafa kemikleri, kafa oranları ve yüz organlarını çalıştık birlikte ve biraz da detaylara geçtik. Yani karikatürün temelleri ne olabilir? Bugün daha bir farklı ve ilginç bir derse gireriz. Karikatürde portrenin ABC'si, yani yüz organlarını nasıl sıralayıp ve nasıl abartarız? Biz onu hemen konuşuruz. Sonra arkadaşlar bana eşlik edip ve bunları birlikte çalışırız. Hemen derse geçelim arkadaşlar. Biz geçen derste Charlie Chaplin'i konuştuk. Yüz organlarını konuştuk ve temel şekilleri. Bilirsiniz her yüzde bizim çok özel bir organlar var. Yani istesek biz mesela Charlie Chaplin'i tarif edip hangi organları söylüyoruz, hangi özellikleri sayarız? Bana yardımcı olursunuz Abdülhakim, buyur.
Bıyık. Bıyık.
Bıyık. Bıyık en önemli. Sonra şapka.
Şapka.
Sadece yeter. Bu iki organa her yüzde yani ilk önce söylediğinizde biz A noktası söylüyoruz. A noktası çok böyle yazım, çok daha abartılmış bir hale gelecek. Yani bu en önemli bizim organımız. Bazen görürsünüz mesela ben Charlie Chaplin'i çizirken sadece bir şapka ve bir bıyık. Bu yeterli. Ofişlerde, posterlerde bazen bunları biz kullanırız ya, görür müsünüz? Sonra ikinci biz aşamaya geliriz. B noktası neresi? Bir çok az farklı olan organlara B söylüyoruz.
Saçlar olabilir hocam.
Saçlar olabilir. Çünkü çok da özellik değil ama biraz farklı o bir insanlarla. Biz bunlara saçlara B noktası söylüyoruz. Daha Gözlerin nesi?
Gözler. İri oluşu ya da gözaltı.
Evet, sürmeler.
Sürme, siyah oluşu.
Yani bu siyahlar çok farklı bir şeyler.
Evet.
Bunlara B söylüyoruz. Daha bir şey de var bu yüzden. Fark edebilir misiniz siz de? Ben hemen kesmeyeyim.
Elmacık
Evet, evet, kemikler daha da burada ağaç gibi, yani çok kuru ve sonra biz B'leri çok az, yani böyle yazayım, çok az bunları abartırız ama C noktaları da var. C noktaları diğer Alanlar, organlar, yani hiç farkı olmayan bir şeyler. Mesela şimdi burada kulak var, çene var, burun var. Bunlar çok normal bir organlar. Yani o biri insanlarla çok az fark olanlar. Biz bunları hiç dokunmuyoruz. Yani bunlar hiç, böyle yazın. Bunlar hiç abartılmayacak. Çünkü ufacık bir abartma her şeyi berbat edebilir. Yani benzerlikler tam karışabilir. Şimdi siz bunu göze alarak, ben sizden ricam bu. Önce siz, sonra ben bunun karikatürünü çizelim birlikte. Başlayabiliriz arkadaşlar. Abartınca bıyık çok küçük olsun, şapka çok göze gelsin ama B noktaları çok az abartılsın. C noktalarını hiç dokunmayın. Öznur, kağıdı doğru tut. Sonra kağıdın ortasında öyle, evet.
Hocam şapkayı nasıl yapacağız?
Şurada çok zor. Geçen programda arkadaşların biri, hatırlarım siz ya siz, tam bir western şapkasına çevirmiş. Bunun forması böyle. Yani tam bir kale gibi. Buralar biraz yuvarlak. Bir de özelliği şurada. Biraz şurasını ben abarttım. Görüyor musunuz? Hiç dokunmadan forması yerinde kaldı ama şapka abartıldı.
İstediğimiz gibi abartabiliyoruz değil mi hocam?
Evet, istediğiniz gibi abartmasanız sonra her şey aynı çıkır.
Yani üçgen falan çizsek.
Yani her dört kişi aynı şey çizir. O özellikler yerinde kalsın. Sorunuz var mı?
Hocam saçlar ve gözler B oluyor galiba.
Evet. B oluyor, evet.
Tamam.
Onları biraz abartırız. Özelliği neyse, mesela kıvırcık saçlar, evet, daha kıvırcık yaparız ve siyahlar daha siyah olur.
Kıvırcıksa daha çok kıvırcık.
Yani abartmak. Bir sözlük daha sözlüğün o sıfatın önüne koyunca iş rahat olur. Daha kıvırcık, daha siyah, daha yuvarlak. Böyle işimiz kolay. Evet, biraz hızlı olalım. Ama söylediğim gibi kıvırcıklar böyle olmasa sadece kontur dışarı hattını çizip evet yeterli olur.
Tamam.
Öznur daha başarılı oldu. Çünkü hemen özelliklere geçti. Yüzün forması önemli. Yumurta formasını hatırlatayım. Güzel, bence şapkası biraz yuvarlak olması lazım. Aynı çizdiğim gibi.
Yuvarlaklaştırayım.
Evet, kala olsun ama köşeleri böyle yuvarlak olsun. O biraz çok uzun oldu.
Köşelerini yuvarlak.
Uzun olduğu silindir şapkası oldu.
Ama bilerek öyle yaptım hocam.
İngilterelilerin şapkası, evet.
Ben öyle yapmak istemiştim. Değiştiriyorum ya.
Olsun, yok dokunmam. Sadece hatırlatayım. Çünkü sanatta biz özgürlüğe daha çok önem veririz. Bu kendi görüşünüz. Ben severim kendi görüşler katılsın sanata. Yani böyle kurallar herkes uysa sonra herkes aynı bir şey çizir. Ama farklı farklı Chaplin'ler kartunda olsun. Bu sizin öz görüşünüze bağlı. Evet. Şimdi bir iş yapalım. Siz bunu çalışırken ben de hemen bir başka bir Charlie Chaplin burada çalışayım. İsterseniz aynı bunu devam edeyim. Ama önce ben bir şey yaparım. Yani kamera karşısında rahat, kolayca kayda gitmek için ben önce kurşun kalem, sonra sert kalemle onları gösterebilirim. Mesela şimdi yüzün formların, isterseniz siz de bir bekleyip sonra o bir modelde çalışabilirsiniz. Yüzün forması önemli. Yani tam da bir yumurta forması çizmedim. Mesela şimdi elmacıklar daha dışarı arttı. Daha dışarı attı. Ve sonra yüzün formasının tümlüğü ortaya çıktı. Sonra ben kaşları çizeyim. Bir kaş daha yukarıda. Görür müsünüz? Bir kaş aşağıda ama kaşlar kalın. Yani ben bunu biraz abarttım. Kaşların kalın olduğu form. Ve sonra yeniden ben kurşun kaleme geçeyim. Gözler. Gözler bir dengede olsun. Sonra burun, bıyık ve dudak. Ama saçlar kıvırcık. Böyle yapın. Evet, şimdi ben buraları biraz koyulandırayım.
Ve hemen gözlere geçeyim. Gözlerin üst, alt kısmı daha siyah. Bu özellik Chaplin'de. Ben de aynısını yaptım. Sonra burun, bıyık ve ağız. Böyle yapandan sonra bence beden de daha önemli. Chaplin'in özelliklerinden birisi beden. Mesela şimdi boyun, el. Ama bilirsiniz çok küçük bir ceket giymiş Chaplin. Ben bunu okurdum. Tam bir tesadüf eseri bu elbiseyi seçmiş. Ve bilirsiniz Chaplin'in elinde bir çelik var. O da çok tanınmış ve özelliklerden ve büyük bir ayakkabıları. Evet. Şimdi ben elbisesini kuyulandırım. Sonra kravat ve eller. Şurada çok bel ince olması lazım Chaplin'de ve nasıl çelikten tutmuş orayı çizeyim. Evet, sonra ceketin aşağı tarafı ve bir ayaklar. Bunlar da özellik sayılır. Görür müsünüz? Bu daha Chaplin'e benzer oldu. Neden? Çünkü bunun şimdi elbisesi de var ve çeliği de var, ayakkabıları da var. İsterseniz bazen mesela konu da katabiliriz biz karikatürde. Bu film ve sinemayla ilgili olan mesela film bandı olsun yoksa bir kamera olsun elinde, bu daha güzel olabilir. Şimdi siz de aynı şeyi yapın ama istediğim şu. Önceden yüzün çizin, sonra beden çizin ama bir harekette olsun. Mesela yürürken, koşurken böyle bir şey de olsa becerebilir misiniz?
Evet.
Evet, devam ederiz.
Evet, iyi oldu. Yeteneklisiniz siz. Bunu yandan düşünmek biraz daha zor. Ama kıvırcıklar daha dışarı çıksınlar. Hiç korkmayın. Çünkü onlar özellik. Siz ne yaptınız? İyi, güzel. Evet. Ama elbisesini de tarif ettim. Bunu da düşünün nasıl olmalı. Ceket çok küçük olmuş. Pantolon biraz büyük, ayakkabılar büyük ve elde bir çelik. Bu çeliği de çok yerlerde kullandı. Bilirsiniz her şeye ondan yararlanırdı. Bir şey taşımaya, bir şey. Yani birisinin ayağından çekmeye. Evet. İsterseniz siz bunu çalışırken ben buraya da geçeyim. Sadece bir iki dakikanızı alayım. Bunun E, B, A, B, C'sini söyleyin. Evet, bunun A, B, C'sini söyleyin. Sonra ben de hemen boş durmayayım. Ben de bunu çalışayım. Mr. Bean, bilirsiniz bu da sevimli bir karakter. Bunun A, B, C'si neresi?
Gözler.
Gözler.
Burun.
Burnu uzun.
Gözleri çok farklı. Burun biraz yok, daha az.
Daha mı az?
Bu B sayılır. Ama gözler A sayılır. Sonra kaşlar, evet.
Kaşları.
Kaşlar hem kalın hem farklı bir harekette. Ve sonra
Hocam bence kullandığı yüz tipi.
yüz tipi yuvarlak, daha yuvarlak. Bu B sayılabilir.
Yani daha
A noktası neresi olur şimdi sizce?
gözler.
Göz.
Gözler. Evet.
Göz.
Ben gözleri daha abartırım. Sonra gülümseme ve burnun altında kaldığı. Yani bu iki biz oran hatları söyledik ya. Bu daha yakın olduğu için ben hemen bunun karikatürünü çizerim.
Evet.
Siz de işinize devam edin. Sonra sizden de bunu belki zamanımız oldu istediğim. Şimdi sevgili seyircilerimiz, ben kaşları daha yukarı alayım ve gözle biraz farklı bir mesafede dursun. Ama gözler de büyük. Bu Mr. Bean'in özelliği. Bu özellikten yararlanırız. Büyük olduğu zaman göz bebeği de küçük kalır. Çünkü aynen her ikisi büyüse daha hiç fark bilinmez. Burnun biraz aşağı inmesi ve sonra Ağzın burnun altında kaldığı ve yüzün biraz yuvarlığı böyle daha güzel olur. Ve sonra saçlar, kulak. İsterseniz ben bunu koyulandırırım ve burada aln çizgileri, iki tane çok önemli çizgi var burada. Ve göz altında. Ben sanırım Mr. Bean'in burada bir siyah noktası vardı yüzünde. Şimdi ben bunu koyulandırırım kamera kayıtları için. Ama kendim hiç bunu yapmam. Çünkü işte çok kötü olur. İsterseniz kurşun kalem, isterseniz sarı kalem, yoksa su boyayla ve yağlı boyayla çalışabilirsiniz. Evet. Ben A, B, C'yi gözde alarak bu işi yaptım. İş daha kolay oldu. Aynı işi siz de yapabilirsiniz. Görür müsünüz? Çok daha kolay oldu. Ve sonra kravat ve ceket öyle mi? Zamanımız az olduğu için sadece ben biraz koyulandırım burasını. Gelen programda siz de isterseniz Mr. Bean'i çalışın. Ve sadece ben önemli olan A noktaların, B noktaların size hatırlatayım son olarak. Evet, gözün parlaklığı kalsın. Diğer yerler siyah. Ben hatırlatayım. Gözler A oldu. Kaşlar A oldu. Olabilir bir yüzde 3-4 organ A olabilsin, B olabilsin. Ama sonra burun B oldu, biraz farklı. Ağız B oldu, biraz farklı. Ve yüzün yuvarlığı B oldu. Başka saçlar mesela C sayılır. Yoksa mesela kulaklar C sayılır. Bunda C çok az. Onun için siz de hemen bir yüze bakınca A noktasını, B noktasını ve C noktasını düşünün. Galiba bizim yanlışlarımız önce burada olur. Yani bunları teşhisimiz doğru olsa sanırım her şey yolunda olacak. Sevgili seyircilerimiz, şimdi burada siz de hemen kalem getirin ve kağıt getirin. Sanırım çok kolay bir şey. Yani söylenince de daha kolay olur. Buna emin olun, %90 karikatürcüler hiç eğitim almamış, kurs görmemiş insanlar. Sadece gönül işi. Siz de hemen başlayın. Size iyi çalışmalar dilerim. Gelen programa kadar hoşça kalın.